Paylaşıldı.
Kurban Bayramı nedeniyle Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı otoyollarla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü geçişleri ücretsiz olacak. Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Kurban Bayramı tatili nedeniyle Karayolları Genel Müdürlüğü sorumluluğu altında bulunan otoyollarla köprüler dört Ağustos Salı günü saat yediye kadar ücretsiz olacak. Uygulama otuz Temmuz Perşembe günü gece yarısından itibaren başlayacak. Ayrıca Başkentray ve Marmaray seferlerinden de ücret alınmayacak. Bayram alışverişleri başladı. Çarşı pazar bereketlendi, hareketlendi. Muhabirimiz İlayda Ayçiçek de bayrama özel indirim panayırlarından birinde.
Bayram dediğin alışverişsiz olmaz. Hepimiz bayram günü için hazırlanıyoruz. Yeni kıyafetler, yeni çantalar, ayakkabılar alıyoruz. Ee, işte bu nedenle de İstanbul Gazi Osman Paşa'da bulunan bir A V M'de indirim panayırı kuruldu. Ee, gördüğümüz gibi ayakkabılar var, kıyafetler var, çantalar var. Yani bir bayram için, bayram öncesinde bayramlıkları almak isteyebileceğiniz her şey burada mevcut. Şöyle çantaları görüyoruz. Onlara bakan, ilgilenen insanlar var. Merhabalar, bayram alışverişinde miyiz?
Evet, bayram alışverişine geldim. Ee, evet, indirim panayırına geldim.
Çanta bakıyoruz sanırım.
Ee, çok çeşitli ve çok indirimli çantalar var. Ben de alışverişimi yapmaya geldim. İnşallah. Burada.
Peki başka bir şey alacak mıyız çanta dışında?
Bakacağım yani önce çantalara bakacağım. Daha sonrasında indirim panayırında kendime uygun bir şeyler bulursam alacağım.
Evet, şöyle devam edelim. Dediğim gibi bir indirim panayırındayız. Burada bayrama özel indirimler var. Kıyafetler indirimdeler. Örneğin şurada yüz liradan elli liraya düşmüş bir eteği görebiliyoruz. Ee, neredeyse yüzde elliye belki de altmışa varan indirimler var burada kıyafetler üzerinde. Aynı şekilde hemen yanımızda da elli dokuz liradan yirmi dokuz doksana düşmüş tişörtler var. Ee, bayram alışverişini biraz ekonomik yapmak isteyenler için aslında uygun bir yerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Hemen şöyle içerilere doğru ilerliyoruz. Sadece kıyafetler değil, burada tabii ki porselenler var, fincanlar var. İndirim panayırında parfümünden porselenine, kıyafetine kadar aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Biz tekrar şöyle kıyafetlere doğru ilerlemek istiyoruz. Çünkü bayramlıklar çok önemli. Bayramda yeni kıyafetlerle bayrama girmek çok önemli. Merhabalar. Ee, kıyafetlerde fiyatlar neler?
Fiyatlar elli liradan başlıyor. Bayrama özel fiyatlarımız, elbiselerimiz yüz yirmi liradan şu anda e, bayrama özel doksan liraya düştü.
Peki ben şurada hemen gözüme lila bir bluzu kestirdim. Örneğin bu bluz e, takım takım olarak takım olarak ne kadar bu bluz?
Evet, takım olarak elli lira. elli liraya düştü fiyatımız.
Peki bayramdan önce fiyatı neydi?
yetmiş beş liraydı. Şu anda bayrama özel elli lira.
Dediğimiz gibi bayrama özel indirimlerle aslında bayram kombinlerini çok daha ekonomik yapmak mümkün. Ben hemen şöyle size veriyorum bunları. Ee, de, bu A V M'nin içinde bir indirim panayırı. Hemen yanımızda da A V M koordinatörü Oğuz Isıgöllü var. Efendim, panayır ne kadar devam edecek? Kaç gün daha burada olacak?
Ee, Ağustos'un üçüne kadar devam ediyor. Ee, geleneksel hale geldi bizim için bu indirim panayırı. Ee, daha önce ortak alanlarımızda düzenliyorduk. Pandemiden dolayı böyle bir alan oluşturduk. Kontrollü, tedbirli bir şekilde. Ee, çeşitli ürün grupları var. Parfümden çantaya, kadın giyimden çocuk giyime, aksesuara kadar çok çeşitli e, indirimli ürünlerimiz var. Hem bayram alışverişini canlandırmak, hareketlendirmek, hem e, markaların, esnafın biraz yüzünü güldürmek için bu panayırları devam ettiriyoruz. E, ilgi var. Hani e, pandemiden dolayı belki çok kalabalıklar olmuyor eskisi gibi ama e, güzel alışverişler oluyor.
Aslında çok kalabalık olmaması bir nebzede daha iyi. Sosyal mesafe korunabiliyor.
Doğru. Aslında çok kalabalık olmasını istemiyoruz. Mesafeli şekilde, kontrollü şekilde alışveriş yapılmasını istiyoruz. Ee, bunun cirolara e, ve ziyaretçi sayılarına olumlu katkısı oluyor. Bayramlar bizim toplumumuz için geleneksel zamanlardır. Ee, bayram alışverişleri önemlidir. O gelenek devam ediyor, bunu görüyoruz. Hatta e, uluslararası dolaşım kısmen açıldığı ülkelerle e, dolaşım da başladı. Turistleri de görebiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi burada indirimli fiyatlarla bayramlıklarınızı alabilirsiniz ve e, bu panayır üç Ağustos'a kadar burada olmaya devam edecek diyerek buradan aktaracaklarımızı tamamlayalım. Tekrar size stüdyoya dönelim.